Oha! Ne oluyor lan? Lan! Oha! Oha be! Oha! Lan gitti kira be. Hırsını alamadıysan birkaç kere daha vurabilirsin ya. Rahat ol, problem yok yani.
Çok pardon, kaza oldu.
Kaza mı oldu? Ya kaza dediğin bir kere olur. Ya kör olsan bir kere vurur durursun. Sen geçmişsin arkama takır tukur geçiriyorsun ya. Mobese kaydını televizyona versin RTÜK ceza keser vallahi ya. Psikopat mısın kızım sen?
Ağzını topla. Sensin psikopat.
Ya Allah'ını seversen bir in de şu arabanın haline bir bak, bir bak arabanın haline. Buldog suratı gibi dümdüz oldu araba ya. Ben bu arabayı pazara götürüyordum satmaya. Artık pazara değil de müzeye götürürüz. King Kong'un akordiyonu diye şey yaparlar orada.
Sen onu ancak öyle satarsın zaten. Ya kim alır be bu arabayı?
Suyun var mı ya? Suyun.
Yok. Ne oldu?
O ehliyetini yedireceğim de sana yutması kolay olsun diye.
Senin dilini keserim ben. Bekle. Ah! Bak, gel, gel buraya da bak. Ayakkabımın topuğu pedalların arasına sıkıştı işte. Öyle üç kere arka arkaya çarpacak kadar gerzek değilim.
He. Ama bu ayakkabılarla bu arabayı kullanacak kadar gerzeksin. Var mı ötesi? Ötesi var mı? Ha kızım madem ahşaba bu kadar meraklısın takunya giyeydin.
Öf!
Hiç olmazsa çıkarması kolay olurdu yani.
Oho! Siz böyle tartışıyorsunuz ama trafik tıkandı kaldı. E bunu aranızda hallediverin canım. Hem arkadan vuran %100 suçludur.
Lan arkadan vuran %100 suçlu da bu bir kere vurmadı ki üç kere vurdu. Bu %300 suçlu.
Uf, tamam, tamam. Suçluyum. Bak işte sen neyse hasarın söyle vereyim ben parasını gideyim.
Ya hasar ne ki? Hasar ne ki? Hiroşima'dan hallice ya.